Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 4 Nisan Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tutuklama kararına rağmen Macaristan Başkanı Viktor Orban'ın İsrailli mevkidaşı Benjamin Netanyahu'yu davet edip Budapeşte'de görüşmesi Almanya'da eleştirilere sebep oldu. Orban diktatörlükle suçlandı. Macaristan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden ayrılma kararı almıştı. Bu duruma tepki gösteren Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, Avrupa'da hiç kimsenin hukukun üstünde olmadığını belirtti. Avrupa Birliği'nin net kurallarını ve Roma statüsünü anımsatan Baerbock, Avrupa'da hiç kimsenin hukukun üstünde olmadığını ve bunun hukukun tüm alanları için geçerli olduğunu defalarca açıkça ifade ettim diye konuştu. Ancak seçim zaferi sonrasında Friedrich Merz'in de Benjamin Netanyahu'yu arayıp Almanya'ya davet eden ilk isim olması unutuldu. Alman tarafı İsrail Uluslararası Ceza Mahkemesi örgütüne üye olmadığı ve dolayısıyla yargı dokunulmazlığına sahip olduğu gerekçesiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararını görmezden gelmişti. Fransa, Polonya ve Romanya'da benzer duruşlar sergiledi. Başbakan Olaf Scholz, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail Başbakanı Netanyahu'ya yönelik tutuklama kararı sonrası Almanya'da bu kararın uygulanmasının mümkün olmadığını belirtti. Scholz, konuya ilişkin yaptığı açıklamada Almanya'da tutuklama olacağını tasavvur edemiyorum dedi. Alman-İsrailli filozof Omri Boehm, Buchenwald ve Mittelbau Dora toplama kamplarının 80. Kurtuluş Yıl dönümünde konuşma yapacaktı. Ama İsrail hükümetinin baskısıyla daveti geri alındı. Holocaust hayatta kalanlarının torunu olan Boehm, İsrail'in politikalarını eleştiriyor. Kitabında İsrail'i etno milliyetçi bir proje olarak tanımlayan Boehm, Yahudi ve Arap vatandaşlara eşit haklar tanıyan binasyonel ve demokratik bir çözüm öneriyor. İsrail Büyükelçiliği Böhm'i Holocaust'u küçümsemek ve Filistinlerin sürülmesini Holocaust'la karşılaştırmakla suçladı. Ancak bazı insan hakları kuruluşları ve gazeteciler bu durumu ifade özgürlüğüne müdahale ve Alman kurumlarının siyasi baskılara boyun eğmesi olarak değerlendirdi. Böhm olayla ilgili henüz kamuoyuna bir açıklama yapmadı. Almanya'nın Filistin yanlısı aktivistleri sınır dışı etme konusunda Trump'tan aşağı kalır yanı yok. Almanya'da Filistin'le dayanışma gösterilerine katılanlar da sınır dışı ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri ile benzerlikler korkutucu. Ancak bu sizi yanıltmasın. Bu ülkede insanlar uzun zamandır baskıya aşina. Bir senaryo tam da aylardır beklediğimiz gibi gerçekleştirdiğinde dejavudan, yani daha önceden yaşanmışlığından bahsedebilir miyiz? Şu anda kesinlikle öyle hissediyoruz. Intercept internet sayfasında yer alan haberde söz konusu 4 insan farklı ülkelerden geliyor. Bunlardan birisi Amerika Birleşik Devletleri, ikisi İrlanda ve diğeri Polonya vatandaşı. Filistin'de dayanışma gösterisine katılan bu insanlardan bazılarına kamu düzeni için tehlike oluşturmak, bazılarına mala zarar verme, başka bir eylemcinin gözaltına alınmasını engelleme, polise faşist deme, üniversitede protesto gösterisinde yer alma ve yasak sloganlar atma gibi değişik suçlar isnat edildiği belirtildi. Berlin İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Göç Dairesi'nin 17 Ekim 2024'te Berlin Hür Üniversitesi'nde meydana gelen olaylarla bağlantılı olarak Mart 2025'te yabancı uyruklu 4 kişi hakkında oturumlarının sonlandırılması kararını verdiği belirtildi. Berlin makamlarının gönderdiği belgelerde 21 Nisan 2025'e kadar Almanya'yı gönüllü olarak terk etmezseniz sınır dışı edileceksiniz ifadesi yer alıyor. Kassel'de eski Jäger Kazerne arazisi üzerinde Staatstheater için geçici bir tiyatro binası inşa ediliyor. Açılış 31 Ekim'de Verdi'nin Aida operasıyla yapılacak. Yeni salonun çok yönlü kullanımına dikkat çeken tiyatro müdürü Lutz, salon klasik sahne düzeninden 360 derece oyun alanına veya karşılıklı tribünlerin yer aldığı bir arenaya dönüştürülebilecek şekilde tasarlanıyor dedi.
Belediye Başkanı Schöler projeyi vizyoner olarak tanımlarken Kültür Bakanı Gremmels bu yapının bölge dışına taşan bir etki yarattığını belirtti. Tiyatro binası yalnızca bir yıl içinde tamamlanacak. 850 kişi kapasiteli bu geçici yapı Staatstheater'ın tadilatı süresince kullanılacak. Sonrasında farklı çalışmalarda değerlendirilecek. Aynı zamanda konut inşaatı, yeni yollar ve diğer şeylerin yanı sıra yaklaşık 1 milyon 200 bin euroya mal olacak yiyecek içecek amacıyla kullanılabilecek eski geçit tören salonunun yenilenmesi de dahil olmak üzere çevredeki alan daha da geliştirilecek. Geçici tiyatro binasının maliyeti 19 milyon euro. Bu bütçenin 15 milyonunu Hessen eyaleti, 4 milyonunu ise Kassel Belediyesi karşılıyor. Projede belediyeye ait GVG şirketi, bu tür yapılar konusunda uzman Nüsli firması ve birçok yerel firmayla resmi kurumlar görev alıyor. Kasselli Halit Yozgat 6 Nisan 2006 tarihinde 21 yaşındayken Nordholland semtindeki kendisine ait internet kafede ırkçı faşist terör örgütü Nasyonal Sosyalist Yeraltı tarafından vurularak öldürüldü. Halit, ırkçı örgüt tarafından ülke çapında işlenen cinayet serisinin 9. kurbanı oldu. Halit Yozgat'ın 19. ölüm yıl dönümü vesilesiyle Kassel kenti ve Yozgat ailesi insanları 6 Nisan 2025 Pazar günü saat 15'te Halit Meydanı'nda düzenlenecek anma etkinliğine davet etti. Değerli bu haftaki haberlerimizi bir yolsuzluk ve rüşvet haberiyle bitiriyoruz. Eski Berlin Sağlık Senatörü Kalaycı hakkında açılan yolsuzluk davasında 1 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Berlin Bölge Mahkemesi Başkanı düğün töreniyle ilgili yolsuzluk iddiasının doğrulandığını bildirdi. Savcılığa göre Dilek Kalaycı 2020 yılında kendi düğününün organizasyonunu yapan bir ajansa Berlin Eyalet Sağlık Dairesi üzerinden yüksek bütçeli bir kamu ihalesi sağladı. İddialara göre bu ajans Kalaycı'nın özel düğün planlamasını üstlendi ancak karşılığında fatura kesmedi. Savcılık Kalaycı'yı görevini kötüye kullanarak kamu kaynaklarını kişisel fayda için kullanmakla suçladı. Aynı davada suçlanan ajans müdürüne de 1 yıl 3 ay hapis cezası verildi. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.